İçinde 160 Türk yolcunun da bulunduğu kruvaziyerde 120 yolcuda koronavirüs testi pozitif çıktı ve gemi Yunanistan'ın başkenti Atina'da karantinaya alındı. Karantinadaki Türk gemici Sinan Tunç yaşadıklarını TGRT Haber'e anlattı. Dinleyelim.
Biz 9 Mart'ta Çeşme Limanı'ndan İspanya Kadiz'e gitmek üzere yola çıktık. Kadiz'e gittiğimizde oradaki koronavirüs nedeniyle tekrar geri dönmek zorunda kaldık. Ve hiçbir karaya basmadan tekrar Çeşme açıklarına geldiğimizde Türk yetkililer, gemimiz Yunan bayraklı olduğu için bizim sadece Türk çalışanları 160 Türk'ü almak için denizden tahliyesini karar vermişler. Biz de bunu bilgisinde değildik. Biz sonradan Atina'ya gitmemiz gerektiğini, oradan tahliye olacağını söylediler. Atina'ya geldiğimizde de orada da o hal kararları yüzünden tahliyemiz yine olmadı. Ve Atina Pire Limanı'nın açıklarında bekletildik. Şu anda dün akşamdan basına yansımasından sonra Pire Limanı'na yanaştık ama sadece inmemize izin vermiyorlar. Hani biz de bu saatte sonraki süreçle ilgili hiçbir bilgimiz yok. Bizim tahliyemizi Türk yetkililer karar verdiğinde bize hiçbir bilgi verilmedi. Yani iner misiniz, inmez misiniz? Sadece kaptan ve şirket tarafından alınan bir kararla Atina'ya geldik. Çünkü bizim hepimizin STVC belgesi, yani gemide çalışırken alması güvenliktir. Bu acil durumlarda yapılması bütün eğitimlerin belgesi hepimizde mevcut. Acil durumlarda filikalarla denize inilebilirdi ve gemide her türlü, yani dış yine kapılardan çıkış yapılabilirdi. Bize Boğaz'dan bütün personele test yapıldı ama sonuçlar bize söylenmedi. Biz de sonuçları ilk Yunan TV televizyonlarından sonra Türk televizyonlarından duyduk. Yunan televizyonlarında 41 vaka olduğunu, Türk televizyonlarında da 20, ertesi günde 120 olduğunu söylendi. Şu anda arkadaşlarımız hepimiz aynı gemideyiz. O kabinlerindeler. Devamlı bilgi almak için soruyoruz. Şu anda sağlık durumları sadece yerinde olduğunu ama tabii ki o sonuçları neye dayanarak söylediklerini hepimiz de birbirimizden şüpheli bir şekilde bekliyoruz ve hepimizin psikolojisi bozuk. Yani ne olacağını bilmiyoruz. Bir de Yunanistan'dayız. Bize ilk buraya bundan 3-4 gün önce ilk vaka olduğunda bir hasta, zaten kronik bir hastaydı. Önceden de rahatsızlanmıştı. Bu kişi Tekrar aynı rahatsızlıktan indirildi diye düşündük. Sonra Yunan basınında ertesi gün işte gelip 20 kişiden test aldılar. Yunan basınında tekrardan bizde bütün personel test aldıktan sonra vaka olduğunu söylediler. Konsolosluğu aradığımızda da bunu doğruladılar. Evet var dediler, sizi karantina alacaklar dediler. Yani eğer ondan itibaren karantinadaysak 3 gündür karantinadayız. Geminin içerisinde bulunan Türk yetkililer, kaptan ve mürettebat, gemi mürettebatı, El Venizelos gemisinin mürettebatı, Yunan mürettebat. Onlar bize bilgi geliyorsa da söylemiyor ama Türk yetkililerin bilgileri zaten hani bizim TV'lerden öğrendiğimiz bilgiler. Hani kimse bize bir ancak konsolosluğu kendimiz ararsak bilgilendiriyoruz. Burada zaten telefonla ulaşım sağlayamıyoruz. Geminin kendi günlük 12 saatlik ücretle sattığı internetle bağlanabiliyoruz. Her zaman yok. Bazı arkadaşlarımızın kredi kartı yok. İnternet alamıyorlar. Aileleriyle iletişim halinde değiller. Biz burada kendimizi yalnız ve psikoloji bozuk hissediyoruz. Yani bunu eğer Türk yetkililer bize dediğiniz gibi yanında olduğunu hissederlerse bizim için en önemli olan şey moral. Çünkü bizim de ailelerimiz telaş içerisinde ve üzgün şekilde ve bunu duyduklarında ister istemez şu anda Türkiye'de de evde kalması gerektiği için çıkmak zorunda kalacaklar ve biz de onları düşünmeye başladığımızda psikolojimiz daha çok bozulacak. Tek istediğimiz yani bizim en azından Türkiye'de tedavi edilebilmemiz, çünkü burada süreci tam olarak bilmiyoruz. Yani her zaman bize destek olmaları ve herkes için dua etmesi. Başka bir şey isteyemiyorum.